Merhaba arkadaşlar. Bugün size plastik bir varilin kendi ellerinizle nasıl mühürleneceğini göstereceğim. Bu, özellikle eski bir varilinizi onarmak veya yeni bir varil için bir kapak yapmak istediğinizde kullanışlı bir beceridir. İşte kullanabileceğiniz birkaç yöntem. Bu yöntem için bir ısı tabancası, PVC yapıştırıcısı ve bir parça PVC levha veya boru parçası gerekecek. İlk olarak, varilin çatlaklarını temizlemeniz gerekecek. Bunu, çatlakları bir bıçak veya zımpara kağıdı ile temizleyerek yapabilirsiniz. Ardından, ısı tabancasını çatlaklara tutarak PVC'yi yumuşatın. PVC yumuşadığında, çatlaklara PVC yapıştırıcısı sürün ve ardından çatlakları PVC levha veya boru parçası ile kapatın. PVC'nin soğuması ve sertleşmesi için birkaç dakika bekleyin. Bu yöntem, küçük çatlaklar için iyi çalışır. Ancak büyük çatlaklar için daha güçlü bir yöntem gerekebilir. Bu yöntem için bir kaynak makinesi, PVC kaynak çubuğu ve bir parça PVC levha veya boru parçası gerekecek. İlk olarak, varilin çatlaklarını temizlemeniz gerekecek. Bunu, çatlakları bir bıçak veya zımpara kağıdı ile temizleyerek yapabilirsiniz. Ardından, kaynak makinesini çatlaklara tutarak PVC'yi eritin. PVC eridiğinde, çatlaklara PVC kaynak çubuğu sürün ve ardından çatlakları PVC levha veya boru parçası ile kapatın. PVC'nin soğuması ve sertleşmesi için birkaç dakika bekleyin. Bu yöntem, büyük çatlaklar için iyi çalışır, ancak daha fazla beceri gerektirir. Bu yöntem için bir epoksi reçinesi ve bir parça cam elyafı gerekecek. İlk olarak, varilin çatlaklarını temizlemeniz gerekecek. Bunu, çatlakları bir bıçak veya zımpara kağıdı ile temizleyerek yapabilirsiniz. Ardından, epoksi reçinesini çatlaklara sürün ve ardından çatlakları cam elyafı ile kapatın. Epoksi reçinesinin kuruması için birkaç saat bekleyin. Bu yöntem, büyük çatlaklar için iyi çalışır ve çok dayanıklı bir tamir sağlar. Umarım bu yöntemler size plastik bir varilin nasıl mühürleneceği konusunda yardımcı olur. Unutmayın, güvenlik her şeyden önemlidir. Bu nedenle çalışırken her zaman güvenlik önlemlerini alın. İyi şanslar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size plastik bir varilin nasıl güvenilir bir şekilde lehimleneceğini göstereceğim. Evet, doğru duydunuz. Plastik varilleri lehimlemek mümkün ve oldukça basit. İlk yöntemimiz için ihtiyacımız olan şey bir kaynak makinesi. Evet, doğru duydunuz, plastik varilleri kaynaklamak mümkün. Bunun için özel bir plastik kaynak makinesi kullanacağız.
Bu makine, plastik varilin yüzeyini ısıtarak erimesini sağlar ve ardından erimiş plastikleri birleştirerek sağlam bir bağlantı oluşturur. İkinci yöntemimiz ise daha basit bir yöntem. Bu yöntem için ihtiyacımız olan şey bir PVC yapıştırıcısı ve bir temiz bez. İlk olarak, lehimlemek istediğimiz bölgeyi temizlememiz gerekiyor. Ardından, PVC yapıştırıcısını iki yüzeyde sürüyoruz ve birbirine bastırıyoruz. Yapıştırıcının kuruması için birkaç dakika beklememiz gerekiyor. İşte bu kadar. Plastik bir varilin nasıl lehimleneceği hakkında bilmeniz gerekenler. Umarım bu video faydalı olmuştur. Unutmayın, her zaman güvenlik önlemlerini almak önemlidir.